Bana bak. Ben senin ağababalarını tanırım. Çek git karşımdan. Bana burada babalık yaptırma.
Doğru konuş.
Ne oluyor ya?
Al bunu götür. Beni yaptığıma pişman etmeyin. Aklınca bana istihbaratçılık oynayacak.
Polat Alemdar, bittin sen.
Yürü!
Madem beni tanıdığınızı söylüyorsunuz, bunları bilmeniz lazım. 1. Bana kimse aslan, kaplan, koç, koyun, hayvan diyemez. 2. Ömrümde kimseyi satmadım, satmam, sattırmam. 3. Bahsettiğin Ahmet Mehmet değil. Polat Alemdar, Abdülhey. Benim her şeyim onlar.
Kardeşim, şahsi bir şey konuşmuyoruz. Burada memleket için konuşuyoruz. Siz hapse girdiğinizde aleme it çakal doluşacak. Kim olduğu belli olmayan vatan hainleri girecek. Biz isteriz ki madem ki bu alem sahipsiz kalmayacak, vatanını milletini seven birileri bu aleme sahip olsun. Bunu senden iyi kimse yapamaz.
Abisini kardeşini satan vatanını 1000 kere satar. Ben aradığınız kapı kulu değilim. Ben tanıdığınız adam değilim. Ben sizi tanımıyorum. Aslanım.
Sanık Memati baştan soruldu.
Pişman değilim hakim bey.
O sabıkandan belli evladım.
Polat Alemdar geldi dedi ki, bir çocuk babasız büyür ama anasız büyüyemez. Bizim tek bir anamız var. O da vatan. Anamızı sevdiğimiz için pişman mısınız diye soruyorsunuz. Anama bugün de laf söyleyenin dilini koparır, el uzatanın elini kırarım. Hiç de pişman olmam.
Ben çok konuşan bir adam değilim. Bir tek şey biliyorum. Tek bir devlet yok. Tek bir vatan var. Benim abim bu vatan için hizmet etti.
Ne mutlu ki bugün suçlandığımız şey bu.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
Milletin vicdanıdır. Millet ender durumlarda sanıkları değil, mahkemenin vereceği kararı, yani kendi vicdanını yargılar. Tarih ve toplum Türk milletinin vicdanını yargılayacaktır. Ama biz inanıyoruz ki bu millet kendisine bir katre kadar hizmet edeni şerefle yad etmiştir. Yine edecektir.
Abi bu son mu diyorsun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.